Seda Akbay'a doğru gidelim.
Gidelim.
Seda Akbay'ın önemli bir konuğu var. Günaydın Seda Akbay.
Günaydın, merhaba, herkese günaydın. Ee, ekonominin hayhuyu bitmiyor işte, görüyorsunuz. Ee, Avrupa'dan bahsediyoruz, Amerika'dan, Asya'dan ee, ama bizim kendi çizdiğimiz bir yol var, kendi gittiğimiz bir yol var ve daha atmamız gereken adımlar olduğunu da biliyoruz. Ee, iyi bir yere geldik ama daha gitmemiz gereken yollar var. Bunlardan biri de bizim son zamanlarda çok önemsediğimiz kadın istihdamı. Çok kıymetli bir konuğumuzu ağırlıyoruz ve kendisi e, aynı zamanda Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde çok iyi bilen, e, bilen bir isim. E, Fırat Üniversitesi e, Tıp Fakültesi öğretim üyesi ve Elazığ İş Kadınları Derneği Başkanı Profesör Doktor Sayın Yasemin Açık. Hemen sohbete başlayalım. E, hocamı sabırsızlanıyorum dinlemek için. Biz iki Elazığlı <laughs> beraberiz.
Evet.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Sabah sabah çok teşekkür ediyorum. Bizim için burada olduğunuz, izleyicilerimiz için güzel bir gün olsun inşallah.
Ben, ben teşekkür ederim.
Kadın istihdamı önemli diyoruz. Birçok yol alındı. İşsizlik rakamlarına bakıyoruz, heyecanla her dönem takip ediyoruz ama burada bir parantez, kadın istihdamı çok önemli. Neden önemli ve son durum nedir kadın istihdamında geldiğimiz?
Evet. Evet. Sürdürülebilir kalkınmanın sağlanabilmesi için toplumun diğer yarısını oluşturan kadınların toplumun sosyal, ekonomik, kültürel ve siyasal alanlarının tümüne katılması gerekir. Erkeklere benzer oranlarda katılması gerekir.
Evet.
Bu nedenle de kadınların ekonomide yer alması çok önemli gerçekten de. iki bin on üç Şubat ayı Türkiye İstatistik Kurumu verilerine baktığımız zaman kadınların istihdam oranı yüzde yirmi altı, yani çalışma yaşamına girme oranı yüzde yirmi altı, erkeklerde bu oran yüzde altmış beş.
Girme oranı.
Ee, gene çalışan yüz kadının çalışma alanlarına baktığımız zaman bunların yüzde on bir nokta altısı kendi hesabına ya da işveren konumunda çalışmakta.
Hı hı.
İşveren konumunda çalışan ise bu yüzde on bir nokta altının içerisinde yüzde ikilik bir dilimi oluşturmakta. Yani kadın girişimciliği, kadınların iş dünyasında etkin, yetki ve karar alma aşamasındaki yerlerde, mesleklerde yer alma oranları oldukça düşük. Gene çalışan kadınların yüzde elli altısı yevmiye ya da ücret karşılığı çalışmakta. yüzde otuz ikisi ise ailede ücretsiz aile işçisi olarak çalışmaktadır.
Nasıl bir e, tablo çiziyor bu verdiğimiz rakamlar şimdi, yani dediğimizde ne diyebiliriz?
Bu yani kadınlar aslında iş dünyasında bir miktar yer alıyorlar ama daha çok karar alma ve yetki aşamasındaki işlerde, girişimcilikte çok yer alam alamıyorlar. Örneğin demin çalışan kadınlardan bahsettik. Kırsal alanda çalışan kadın oranı kentsel alana göre daha yüksek görünüyor. Oysa kırsal alanda yani yüzde otuz yedi buçuk gibi görünüyor. Hı hı. Kırsal alanda çalışan kadınlara baktığımız zaman yüzde sekseni tarım sektöründe çalışıyor ve bu yüzde seksenin de yüzde seksen dördü Ücretsiz aile işçisi olarak çalışıyor. Gene e,
Kendi işini mi yapıyor, yakınlarının işini mi yapıyor?
evde çalışıyor.
Nedir oradaki?
Ya evde, yani tarım sektöründe yapılan işler neyse o işlerin tümünü evin diğer bireyleriyle birlikte yapıyor ama herhangi bir sosyal güvencesiz, yani kayıt dışı olarak orada çalışıyor. Zaten kayıt dışı çalışma oranı da kadınlarda kırsal alanda yüzde doksan yedilere kadar çıkıyor. Tarım sektöründe yüzde doksan yedilere kadar.
Tablolarımız da var bu arada. Ee, onlar da gidebilir.
Ee,
Örneğin kadının e, iş gücüne katılım oranlarından e, bahsediyoruz.
evet.
Kadın erkek eşit yer alması dediniz. Bu vurguyu yaptınız.
Evet.
E, iki bin on birden beri evet bir iyileşme var. yüzde otuzların da üzerine çıkmış aslında e, iş gücü piyasasında yer alması kadınların.
Hı hı hı.
Ama biz e, kendimizi içerisinde gördüğümüz dünya ülkelerine baktığımızda burada hala geride e, görüyoruz.
Evet.
Neden acaba? Hangi engeller var e, burada bizim önümüzde?
Evet. Ee, gerçekten de son on yılda yapılan bir takım iyileştirmelerle, yasal düzenlemeler ile kadının iş dünyasına yer alma oranları artmış durumda. Geçmişle kıyasladığımız zaman. Ama tabii ki özlenen, beklenen düzeye henüz ulaşmamış e, durumda. Bunun altında yatan neden, nedenlerden birisi kadının hem eğitim düzeyinin hem de mesleki eğitim düzeyinin yetersiz olması tabii ki. E, ayrıca e, işte kırdan kente göçün yüksek yaşandığı bir ülkeyiz. Kırda e, aile işçisi olarak çalışan kadın kente geldiğinde e, kendi kişisel gelişimi ve e, özellikleri nedeniyle e, iş bulamıyorlar.
Evet, evet. Temizlik işlerinde görev yapabiliyor sadece maalesef.
Tabii ki daha çok hizmet sektöründe, hizmet sektöründe de ya e, işte e, sanayiyi düşünecek olursak tekstil, e, giyim sanayisi, gıda sektörü gibi iş emek yoğun e, iş yerlerinde vasıfsız işçi olarak çalışmakta ya da evlerde günlük işlerde çalışmak zorunda kalmakta kayıt dışı olarak gene. E, ya da çalışmayıp ev hanımı olarak evde barınmak zorunda kalmakta.
Yani gerçek potansiyelini belki de değerlendiremiyor.
Evet, yani e, ayrıca kadınların iş dünyasında yer almamalarının diğer önemli nedenlerinden birisi de kaynaklara ulaşma ve kaynakları kullanma açısından erkeklerle eşit düzeyde değiller maalesef.
Hocam e, buyurun. Pardon.
Gene toplumun ekonomik, sosyal, kültürel yaşamına eşit düzeyde katılamıyorlar. Evin yükü gene kadınların üzerinde. Erkeklerden daha çok para kazanmak için yapmakta oldukları bir işi başarmaları beklenirken kadınların iyi bir eş, iyi bir anne, iyi bir ev hanımı e, olması da bekleniyor. Bunun yanı sıra tabii ki çok güzel.
O da güzel. Ben aslında onu da sormak istiyorum son bölümde. Hani başarı kriteri nedir kadın için gerçek?
E, tabii ki çok güzel ama evet,
Siz girişimci bir insansınız. Çalışma hayatında, iş hayatında, yatırımcı olarak da aslında yer alan bir kişisiniz.
evet. Yani çok güzel özellik. Tabii ki kadın gerçekten de evin, e, ailenin bütünlüğünü, birliğini e, ve gelişmesini sağlayacak en önemli unsur. Sonuçta çocuklarımızı e, kadınlar yetiştiriyor. Bir bakıma erkekleri kadınlar yetiştiriyor. Böyle bakmak gerekir. Ancak kadınların iş dünyasında yer almamalarının altında yatan nedenlerden birisi bu. Yani Daha çok evdeki iş gücünü onun üstlenmiş olması nedeniyle dışarıda daha az çalışıyorlar.
Evet. Evet. Bu, bu tamamen bu misyonu üstlendi.
Yani bu nedenle biraz daha az yer alıyorlar demek istedim.
Evet. Ee, çok haklısınız. Şimdi ilginç de bir tablomuz daha var. Kadın istihdamında son üç yıla baktığımızda lise altı eğitimin yüzde otuz e, çalışma hayatına girdiğini görüyoruz. E, lise ve denginde daha düşük ve üniversite yani yüksek öğretimde de yüzde kırk oranında yüksek. Yani e, az önce meslek vurgusu yaptınız. Bu mu buradadır e, gerçek sorun?
Evet.
Yani lise mezunu olan birinin, bir kadının daha zor iş bulabilmesi neden burada istihdama katılıyor olmasına rağmen geride kaldı?
Yani e, tabii ki e, lise mezunu e, bir bayan e, kendi e, kişisel mesleki gelişimini henüz tamamlamamıştır. O nedenle de e, kalifiye iş yerlerinde, yani ka, e, etkili iş alanlarında çalışma oranları düşmektedir. Daha çok işte e, alt düzey işlerde görev yapmaktadır. Tabii ki eğitim düzeyi yükseldikçe, mesleki eğitim düzeyi yükseldikçe kadınlar iş alanlarında daha etkili yer almaya başlayacaklardır.
Şimdi istihdamdan sonra da aslında sorunlar bitmiyor. Söylediğiniz gibi e, bir iş yerine giriyoruz ama çalışma şartları, E, sosyal haklar ve ondan sonra e, karar mekanizmalarında yer almaları, yani bir cam tavan benzetmesi yapılır.
Evet.
Kadınlar olsun iş hayatında ama bir yere kadar olsunlar. Bu hala var mı?
Yani aslında son dönemlerdeki yasal düzenlemeler, özellikle iki bin üç İş Kanunu'nu göz önüne alacak olursak iki bin üç yılından yürürlüğe giren bu kanunda diyor ki aynı işi ya da aynı düzeydeki işi yapan kişiler arasında cinsiyet nedeniyle ayrım yapılamaz hükmü var. Ama işte kadınların kişisel gelişimleri, mesleki gelişimleri çok yeterli olmadığı için maalesef e, belki o düzen içerisinde de böyle, e, mecburen böyle oluyor. Yani burada önemli olan herhalde kadınların kişisel gelişimini, mesleki gelişimini artıracak e, eğitim programlarının yanı sıra bir takım herhalde yasal düzenlemelerle de e, kadınların toplumsal yaşam içerisinde ön plana çıkmasını sağlayacak, girişimciliğinin artmasını sağlayacak bir takım önlemlerle e, kadınlara belki pozitif ayrımcılık yaparak e, katkılar sağlanmalı ki kadın da ancak erkeklere benzer oranlara, belki onlara yakın oranlara e, gelsin çalışma yaşamında, eğitimde, sosyal yaşamda.
Evet, evet. Kendine güvensin ve evet o kapı evin dışına çıksın. Ee, hocam e, kurslar dediniz, mesleki eğitim dediniz.
Evet.
Tabii ki kendi kendimize yapacağımız çok şey var. Bunu da biliyoruz ama e, hükümetin attığı adımlar var. İşkur'la beraber Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın, Aile Bakanlığı'nın meslek edindirme kursları var.
Evet.
Mikro krediler var, e, can suyu projeleri var.
Hı hı hı.
E, bunlar gerçekten e, ulaştı mı acaba?
Evet.
Siz bölgedeki kadınların da eğilimlerini, son hayatlarını biliyorsunuz.
Evet. Yani gerçekten özellikle bu e, mikrokrediler e, ve İşkur'un meslek edindirme kursları çok etkili. Biliyorsunuz İşkur'un meslek edindirme kursuna katılan bir kadın E, orada e, katıldığı her gün başına on beş T L kadar bir para alıyor. E, düzenli bir şekilde katılması gerekiyor ona. Ve kursu tamamladıktan sonra da eğer daha önceden de çalışmışsa ve o an işsizse işsizlik sigortasından yararlanarak işsizlik maaşı da alabilmektedir. Bu arada
İş kuracak on beş bin lirayı da alıyor bu kursun sonunda.
her gün, her gittiği kursa da devam ettiği her gün için on beş lira para alıyor ve meslek ediniyor.
on beş lira. on beş lira alıyor. Hı hı.
Daha sonra da bu kursa katılıp meslek edinmiş olan kişiler istihdam ediliyor. Bunların belli bir oranda iş yerlerinde istihdam edilmesi söz konusu. Bu da çok güzel tabii ki. Mikro kredi de çok güzel bir uygulama. Beş kadın bir araya gelerek mikro, mikro krediden verilen bin T L kadar, kadın başına verilen bin T L kadar parayı alıp bir araya gelip işbirliği oluşturarak bir iş kurmaya, çok daha iyi oldukları alanda iş kurmaya çalışıyorlar. Bu kadınlar,
Evet, bunun örnekleri de görülüyor değil mi? Çarşı pazardan bu, bu ara çok geliyor bu haberler.
evet, evet, bu kadınlar sosyoekonomik düzeyi düşük, herhangi bir geliri olmayan, e, sosyal güvencesi olmayan bayanlar bu parayı alarak iş kuruyorlar. Elazığ'da da bunun örneklerini çok yaşıyoruz aslında. Mikro kredi alıp da iş kuran kişileri biliyoruz. Burada önemli olan insanlara, yani kadınların serbest piyasa ekonomisi içerisinde e, rekabet etme gücünü kazanabilmeleri için ürün geliştirip, özellikle marka geliştirip bunu e, pazarlayabilmelerini ve pazarlama tekniklerini öğrenebilmelerini sağlayıcı bir yaklaşım sonuçta.
Doğru.
E, bu
Çok doğru. Ne önerirsiniz burada? Doğru sürdürülebilirlik çok önemli.
yani kesinlikle tabii ve e, yani bu projelerle öncelikle kadının e, görünür olması sağlanıyor aslında toplumda.
Yani bir işe giriyoruz ama nasıl var olacağız?
Kadın konusunda farkındalık yaratılıyor, kadın görünür olmaya başlıyor. Ardından da iş yaşamında e, tabii ki diğer arkadaşlarıyla da güç birliği oluşturarak iş yaşamında da yer almaya başlıyor, kendini göstermeye başlıyor. Bu anlamda da e, devletin bu tür e, özendirici e, önlemleri çok önemli gerçekten de.
Çok önemli ve karşılığını da bulmaya başladı.
Buluyor. Evet, kesinlikle.
Bunu evet daha görünür olmaya başladı. Bunu görüyoruz.
Kesinlikle.
Ee, şimdi aslında başka sorunları da beraberinde getiriyor mu? Ee, bunu merak ediyorum ama ondan önce sizi bulmuşken hem bir yatırımcı kişiliğiniz var, akademisyen kişiliğiniz var, çok gözlemleriniz var. Hiç okumamış, eğitim almamış, yani bu, bu bizim bir gerçeğimiz.
Evet.
Çalışma hayatı nedir hiç bilmeyen, insanlarla çalışmamış bir kadın, şu an bizi izleyen kadınlar ne yapmalı, nereden başlamalı, ne söylersiniz?
Evet. Evet. Yani özellikle e, demin de bahsettiğim gibi kendisi e, çevresinde bulunan ve e, belli konularda becerikli, maharetli olan arkadaşlarıyla bir araya gelip, örneğin beş kadın bir araya gelerek her birinin alacağı bin T L kadar parayı da bir araya getirerek e, bir tek ürün geliştirmeye yönelebilirler. Burada önemli olan markalaşmak ve e, tek ürünü geliştirerek piyasaya sürmektir. O ne, o anlamda da bir e, tabii tabii.
Evet, sabunlar falan yapıyorlar. Onlar ilginç aslında. Hatta Elazığlı kadınlarla bir yerde karşılaşmıştım.
Evet, evet. Kesinlikle. Önemli olan e, çok iyi yapabildikleri mutlaka el işleri vardır ya da yemek e, vardır. Bunu geliştirmek anlamında bir araya gelerek atölyeler oluşturup e, orada bu ürünleri geliştirip e, satabilirler, dağ, dağıtımını sağlayabilirler. Ayrıca e, mutlaka mesleki mesleki eğitimlerini tamamlamaları gerekiyor.
Yollar açılır zaten değil mi? <laughs> Buyurun. Evet.
E, toplumda daha etkili olabilmeleri için cesaretle e, toplumun her kesimine girip e, kafalarındaki projelerini, fikirlerini gerçekleştirme anlamında e, yer almaları.
Evet. Bölgede erkekler bunu nasıl karşılıyor? Son olarak onu sorayım.
Evet.
Ee, bazı mağduriyetler bundan da çıkıyor mu? Ben bunu merak ediyorum. Yani televizyon izliyorlar, dizileri görüyorlar.
Evet.
Kadın daha cesur, bağımsız, e, kontrol altında tutulamayan bir profile de geliyor iş hayatına girince.
Hı hı. Evet. Yani biz Elazığ'da, biz Elazığ'da Elazığ İş Kadınları Derneği'ni kurduk.
Bu nasıl aşılır?
Bu derneği kurarken amacımız kadın girişimciler arasında güç birliği yapmak, kadınların iş dünyasında statülerini iyileştirmek e, ve e, kadın girişimciliğini artırmaktı. Bu anlamda bu derneği kurduk ve derneği kurduktan sonra da Elazığ İl Merkezi'nde Hanım Eli Göz Nuru diye bir proje gerçekleştirdik.
Hmm.
Burada kadınların evde ürettikleri el işi tekstil ürünlerini, yemeklerini ya da kuruttukları sebze meyvelerini, kestikleri erişteyi satacakları bir mekan oluşturduk. Bu mekanı da Elazığ Valiliği ile işbirliği içerisinde yaptık. Elazığ'ın en işlek caddesinde. Her ay altmış kadın gelip orada geliştirdiği bir tek ürünü pazarlıyordu. Ve böylece her ay değişen altmış kadın, yani düşünün bir yıl boyunca ne kadar herkese eşit fırsat, orada ürün pazarlıyorlardı.
Herkese fırsatlar. Evet.
Ve bu arada da biz orayı açmadan önce gerçekten de kadınlar toplumda çok görünür değillerdi ve erkekler de çok onların dışarı çıkmasını doğrusu istemiyorlardı. Burası açıldıktan sonra kadınlar işte ilk aşamada gelip oraya başladılar, para kazanmaya başladılar ve buraya gelen kadınlar da gene sosyoekonomik düzeyi düşük, hiçbir geliri olmayan ev kadınlarıydı. Ee, evde ürettikleri ürünlerdi.
Ama bir şeyler değişmeye başladı.
Böyle olunca erkekler artık eşlerini, kızlarını oraya göndermeye başladılar. Çünkü hem ev ekonomisine katkı hem de orada bir güven oluşmuştu.
Evet, çok önemli bir konu. Hem güven, dernekler, sivil toplum kuruluşları, birlik, beraberlik gerçekten çok önemli.
Evet. Gene
E, noktalamak durumundayım ama hemen bir cümleyle isterseniz veda edelim.
tamam, yani gene e, tabii bizim e, kurduğumuz bir dernek e, Doğu Güneydoğu Anadolu İş Adamları Derneği Federasyonu var. DOGÜNSİFED. Ona ve AGİFED Kadın Dernekleri Federasyonu'na, Türk Konfet'i üye bir dernek. Biz Doğu ve Güneydoğu'da yirmi iki İş Adamı ve İş Kadını Derneği bir araya gelerek Doğu ve Güneydoğu'da toplumsal barışın sağlanması, toplumsal kalkınmanın sağlanması anlamında birçok projede bir arada çalışıyoruz. Bu da böyle bir güç birliği oluşturmak da çok önemli diye düşünüyorum.
Çok güzel. Hele bugünlerde çok çok güzel ve çok da önemli katkılarınız olmuştur eminim.
Evet, sağ olun.
Hocam çok teşekkür ederim. E, katıldığınız için. Sabah sabah bizim sohbetimiz devam edecek ama ekranda şimdilik huzurlarınızda e, bu kadar varız sohbetimizle. E, tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Profesör Doktor Sayın Yasemin Açık konuğumuzdu. Kadın istihdamını konuştuk ve konuşmaya devam edeceğiz.
Cesaret dolu e, günler diliyorum size. Güzel bir gün olsun. Görüşmek üzere. Söz sizde.
Seda Akbay teşekkürler. Teşekkürler. Yasemin hocamız da geldi. Aslında Yasemin hocamız e, malum tıp profesörü.
Evet.
Çok da o konuda başka şeyleri de var ama bir başka e, sefere söz isteyelim.
Neler var?
E, yine stüdyomuza gelsin.
Teşekkürler.
Bize sağlıkla ilgili, özellikle sigarayla ilgili
Özellikle sigara, evet.
Değil mi?
çok önemli tespitleri var hocamızın. O konuyla ilgili de bir gün bizi kırmaz gelirse çok seviniriz hocam. Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Ee, bilmediğim bir yönünüzü de ben şimdi ekonomiyle ilgili, İş Kadınları Derneği ile ilgili o yönünüzü bilmiyordum.
Evet.
Seda Akbay'la çok güzel bir sohbet oldu. Teşekkürler. Ağzınıza sağlık. Seda Akbay, elinize sağlık. Kolay
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
gelsin diyelim.
İyi yayınlar.
Hocamın ağzına sağlık.
Sağ olun.